Açlık, mutsuzluk ve linç kültürü üzerine. Yoksunluk, bir şeylerin dışında bırakılmak, insan ruhunda onarılmaz yaralara, taşkınlıklara, muhakeme gücünün zayıflamasına ve tamamen en ilkel duygularla hareket etmeye, yani bir bakıma bir cinnet haline kadar uzanabilir. Bu durum toplumun geneline yayıldığında toplumsal cinnet hali de kaçınılmazdır. Saldırganlaşmak, öfke patlamaları, tehditler, tacizler ve ardından gelen işe yaramaz kocaman bir pişmanlık. Kadının yüceltildiği ayetlerin paylaşım rekorları kırdığı bir ülkede kadına şiddetin de rekor seviyelere ulaşması, ruhen ve bedenen aç kalmış ve fakat hala aklı başındalığı da elden bırakmamaya çalışan, doğru düzgün kalmak için kendiyle savaşan yığınların bocalaması gibi de görülebilir pekala. Ama sendeler insan. Doyamadıkça sendeler. Düşer, kalkar ve en sonunda yeniden düşer ve tüketir kendini. Tükenmişlik bir sessizlik, bir hareketsizlikle bağdaşabileceği kadar bir cinnet haliyle de gözler önüne serebilir kendini. Ulaşamaz olmak. Ulaşamaz, elde edemez hale gelmek. Bunu usulca ve kademe kademe kabullenen, her günü onlara ayrılmış, başkaları tarafından belirlenmiş bir rutin içerisinde uslu bir şekilde yaşayan kalabalıkların içinde eş zamanlı büyüyen sessiz bir öfke, benliğin çıldırmayı önleyici mekanizması sayesinde bireyi ya da toplumu alışıldık rutininde devam edebilmesi için stabil bir şekilde olduğu yerde tutar. Bu mekanizma kapasite aşımının yaşanmaması adına bahaneler ya da hedefler üretip öfkenin bir kısmını o hedefe boşaltmalıdır ki bünye sarsılmasın. İktidarların, gücü elinde tutanların istediği de budur. Güç sahipleri kendilerini her gün daha da güçlü kılan bireylerin sarsılmasını istemez. Öyle olursa güç yenilenemez, yinelenemez.
Bir YouTuber'a, bir televizyon programcısına, bir köşe yazarına, bir siyasiye kimi zaman makul, anlaşılır, kimi zaman da tamamen ilgisiz, saptırılmış, çarpıtılmış sebeplerle tetiklenen linç girişimlerini biraz da buradan okumak gerekir. Yıllarca çalışıp çabalayan ama bir şeylerden yoksun kalan, ulaşamaz pozisyonda kalan bir insanın sadece video çekerek milyonlar kazanan insanlara duyduğu gizli öfke ve bu öfkenin zaman zaman açığa çıkması çok da şaşırtıcı olmasa gerek. Magazin muhabirliğinden medya patronluğuna ulaşan birini yıllarca izleyip, alkışlayıp genç bir adamı milyonların önünde rencide ettiği için tepki gösteren kitlenin kolektif bilincindeki sözüm ona duyarlılık ve o empati gücü, o gencin 18 yaşındaki tweetleri ilk ortaya çıktığında neredeydi acaba? O genç de eleştirilebilir. 18 yaşında bir gencin sırf dikkat çekmek için attığı rezil ötesi tweetler, bu ilgi manyaklığı da ayrı bir tartışma konusu elbette. Sosyal medyanın yarattığı bu asosyal hal, bu saldırgan, bu bencil, bu psikotik hal bambaşka bir vaka incelemesi. Özetle, önce linç etmeden anlayamayan, empati yapamayan insanlar olduk biz. O öfkeyi, o zehri atmadan normalleşemez olduk. Bir cinnetin içinde hoşgörüden, anlayıştan uzak insanlar olduk. İnsan diyorsam cümlenin o kısmına bir kelime gerektiğinden. Sadece mutsuz topraklarda ilahlara, kahramanlara ihtiyacın olduğunu söyleyen, anlatan onlarca sanat eseriyle karşılaşmışızdır. En basiti Türk televizyonlarında en çok izlenen dizilere, çekilmiş ve de çekilecek olanlara bakmanız yeterli. Biz önce ilahlar yaratıp sonra onları yerin dibine sokup sonrasında yine yeni ilahlar arayışına düşmüş insanlar olduk. İtiraf edelim. Kimi linç etsek, kimi yerin dibine soksak biraz da kendimize yapıyoruz bunu aslında. Onları linci hak ettikleri noktaya getiren de biziz. O noktaya getirdikten sonra linç edip yerin dibine sokan da biziz. Sebebi mi? Sebebi belli. Mutsuzuz, ulaşamıyoruz, elde edemiyoruz ve açız. Ruhen de, bedenen de açız.